Psikolojik İyilik kanalından merhabalar. İnsan ruhu üzerine yapılan araştırmaların uzun ve karanlık bir geçmişi vardır ve bugün tam da bu konuyu ele alacağız. İnsan izolasyon deneylerinden, hayvan testlerine bu serimizde yasal ve etik olduğu tartışılır tarihteki saf kötülük olan deneylerden bahsedeceğiz. Birinci deney. 1950'lerde Montreal'deki McGill Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan Donald Hebb, duyusal izolasyonun insanları nasıl etkilediğini görmek için bir çalışma başlattı. Erkek lisansüstü öğrencilere günde 20 dolar vererek temelde sadece bir yatağın olduğu küçük odalarda kalmalarını sağladı. Sadece yemek verildiğinde ve tuvalete götürüldüklerinde çok az insanla temas kurdular. Ayrıca bir adım daha ileri giderek gürültüyü engellemek için kulaklarını U şeklinde yastıklarla kapattılar ve dokunma duyularını sınırlamak için eldiven taktılar. Deneydeki her kişi, hiçbir şeye odaklanamadıkları için düşünce ve düşünce süreçlerinin etkilendiğini söyledi. Çok geçmeden katılımcılar yoğun işitsel ve görsel halüsinasyonlar görmeye başladı. Plan, onları 6 hafta boyunca gözlemlemekti. Nasıl etkilendiklerine bakın ama hiçbiri birkaç günden fazla sürmedi. Her katılımcı sadece birkaç gün sonra deneyin daha fazla devam etmesi çok mümkün gözükmüyordu. Deneydeki her kişi, hiçbir şeye odaklanamadıkları için düşünce ve düşünce süreçlerinin etkilendiğini söyledi. Çok geçmeden katılımcılar yoğun işitsel ve görsel halüsinasyonlar görmeye başladı. Plan, onları 6 hafta boyunca gözlemlemekti. Nasıl etkilendikleri ortadaydı ve hiçbiri birkaç günden fazla sürmedi. Sadece birkaç gün sonra deneyin daha fazla devam etmesi artık çok mümkün gözükmüyordu. Tüm bunların ne kadar çabuk olmaya başladığını görmek çılgınca ama hepsini oradan çıkardıkları ve araştırmayı hemen orada 9 numaralı noktada durdurdukları için şanslılardı. Bir sonraki tarihin en korkunç deneyinde görüşmek üzere. Psikolojik İyilik ekibinden güzel deneyimler dileriz.